Merhaba arkadaşlar. Herkese Los Angeles'tan Covid aşı merkezinden günaydın. Sabahın dokuz çeyreği. Biz yine birazcık böyle bugün geç kalktık. Geç uyandık. Ee, ondan da geç geldik işte buraya. Şimdi yine aynı yere, daha önceden ilk doz aşımızı olduğumuz yere geldik. Burada tekrardan e, sıraya girdik. Tekrar işte aynı işlemlerden geçip muhtemelen daha sıranın başındayız. E, ikinci doz aşımızı olacağız. Ondan sonra bu işi bitireceğiz. Ama söylenene göre herhalde e, ikinci doz aşı birazcık daha böyle yorucuymuş. Birazcık daha böyle e, insanın işte yan etkileri vesaire olabiliyormuş. Bakalım onları da gözlemleyeceğiz. Etrafı göstermeye hiç gerek yok çünkü bir önceki videoyu izlediyseniz aynı yerdeyiz. Ee, aynı sıraya girdik. Hatta bir önceki sırada, bir önceki videoda e, lane altıdaydık galiba, değil mi? Lane altıdaydık. Şu anda lane dörtteyiz, yani o kadar aynı. Birbirine yakın yani. beş burası, altı şurası. Biz de dörtteyiz, buradayız.
Bugün çok kalabalık değil ama geçen şuralarda doluydu.
Ama şeydir ya artık hani insanlar oluyordur yani aşı. Bitiyordur yani.
Ya insanlar.
Çünkü bayağı milyonlarca insan aşı olmuş yani totalde. Bilmiyorum. Yani
Ve böyle gün içinde kaç tane aşı yapıyorlardır burada.
bir de sabah erken ya yine. Erken olduğu için de şey oluyor olabilir. Neyse, böyle bir şey olacak. Yani ben çok böyle yine birinci dozdan sonra böyle etkiler falan olmuştu bende. İşte böyle bir salak gibiydik yani, ben biraz böyle yattım falan bir gün. Ya böyle hayatını e, kısıtlamadı ilk doz. Ama böyle hani tatsızsın yani, böyle ağzın tadı yok. Böyle değişik bir duruma girmiştik.
Yordu.
Yordu yani. Ondan dolayı böyle dedim hadi ikinci dozu olmayayım falan, acaba olmasam mı ki acaba, böyle hani böyle bir sorular geldi aklıma. Biraz da korktum açıkçası. Camı kapatayım. Biraz da korktum açıkçası. Ama işte hadi dedik olalım yani, yapmışken tam yapalım. Zaten çipin yarısını taktık. Kalan çipi de takalım bitirelim dedik. Tabii bunda beklentiye göre yani belki de biraz ön yargılıyız. Ee, biraz bizi etkileyecek diye düşünüyoruz. Ondan dolayı İşte bugün bir şey yapmayacağız. Yarın hatta belki e, kötü olmazsak eğer, kötü olursak eğer e, yine bir şey yapmayacağız. Evde kendimize tatil vereceğiz. Bakalım girdik. Tabii video sadece buradan da değil, e, buradan çıktıktan sonra da devamını çekeceğim. Burada hani ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Çünkü geç bir önceki videoda da izlediyseniz zaten e, içeride o tam aşı olurken video çekmeye izin vermiyorlar. Ben de şöyle bir düzenek kurdum buraya. Hani oradan çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem öyle gizli kamera görüntüsü gibi kalacak. Ondan dolayı böyle bir durum. <laughs> İnsan ikinci gelişi de olsa bir stres oluyor ya. <laughs> Öyle.
Ben heyecan yaptım zaten. <laughs> Anam teyze ne tert bakıyor öyle.
Teyze yaşamaktan sıkılmış.
<laughs> Vallahi döver yani.
Velhasıl buradan çıktıktan sonra da böyle bir ee, şey de yapacağız. Acaba ne oldu? Yan etkileri nasıl? Öldük mü, kaldık mı, ayıldık mı, bayıldık mı? Gibi böyle bir kısa videoda çekeceğiz. Burası böyle. Bak şuradaki hemen oturan ablalar, bunlar yapıyor aşıyı zaten. Yani şunlar yapıyor zaten, aşılar da herhalde şu kırmızı kutuların içinde. Şu Robocop gibi abla vardı az önce, görmüşsünüzdür, o çekiyor.
Gel.
Ne yapacağız?
Aşı sarılması.
Aşı sarılması yapacağız.
Evet, hadi gel.
Tamam. Aşı sarılması.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aa, tamam.
<laughs> Bunu da atlattık.
Hadi aşılarımız oldu. Aşılarımız tam.
Aşılarımız tam, evet.
Artık bütün turistlere yaklaşabiliriz.
Hopefully vaccinated.
Antalya'da, Bodrum'da o maskeler var. Turuncu maskeler, onlardan da alacağız. Tamam, bu işi bitireceğiz yani. Vallahi aşıyı olduk. Şimdi yine aynı böyle çadırlı yer var işte. Üstünü gölgelik yapmışlar. Orada bekliyoruz şu anda. İşte bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra herhalde yine aynı sistem eve gideceğiz. Geçen geldiğimde hemen böyle benim arkamda iki üç araba arkada şey vardı. Ee, adam biri böyle kornaya basmıştı falan, millet koşturmuştu gelmişti. Ama bugün sessiz, kimse yok.
Şu anda.
It takes two weeks for you to get up to that ninety-five percent effectiveness rate with the second one, okay?
Aha.
Because right now with the first one, you still have a forty to fifty percent chance of getting COVID because it's only fifty to sixty percent effective, the first one.
Aşıyı olduk. İkinci dozu yine aynı yerde. İşlem tamam. Şimdi, e, buradan ayrılacağız. Bir beş dakika yine bekleyeceğiz burada. Sonra ayrılacağız buradan. Yine kahvaltı yapmadan geldik. Çünkü geç uyandık. Saçım başım da dağınık böyle ama uyandık geldik yani buraya. Şimdi gideceğiz, kahvaltı yapacağız. Herhalde bir yarın falan videonun da, bu videonun da devamı olur. Ee, muhtemelen. Çünkü ben biraz böyle kendimde, çünkü bir önceki aşıda biraz böyle etki olmuştu bende. Herhalde, e, yarın da yine böyle bir hafif salaklık olacak yani bizde. Onun da hani ne etkisi oldu, ateş mi oldu vesaire gibi şeyleri de çekeceğim. Videonun devamını ekleyeceğim. O şekilde. Şimdilik buradan bu kadar. Gidelim eve, dinlenelim. Ee, daha önceden zaten izlediğiniz videonun kalan tarafını izlediğinizin dışında şu anda anlatacaklarım tamamen aşıdan sonra hani bizim üstümüzde ne gibi etkiler oldu gibi durumlar. Ee, aslında biraz sıkıntılı geçti süreç. Nasıl sıkıntılı geçti? İşte aşıdan sonra eve geldiğimizde ilk akşam, e, böyle bir akşam saatlerinde benim böyle bir ateşim çıktı. Baya böyle şey oldum yani, kötü oldum. Ee, işte böyle bir sebepsiz yere üşüyorsun, terliyorsun falan, böyle saçma sapan bir duruma girdim.
Ondan sonra işte dedik hadi hani uyuyalım, yatalım, uyuyalım. Yattık, uyuduk. Ee, sabah bir kalktım, hafif ateş var ama böyle çok yüksek değil, böyle hafif bir ateş var. Onun dışında böyle bütün kemiklerim, bütün kaslarım ağrıyor. Çok da böyle enerjik değilim. Enerjim çok düşük. Ee, işte o pazartesi günde o şekilde, yani aşıdan sonraki günde o şekilde geçirdik. Ee, sonrasında zaten akşam böyle yani çok böyle yemek de istemiyorsun. Böyle çok tat da alamıyorsun yediklerinden, böyle zevk de alamıyorsun. İşte o günü öyle geçirdikten sonra bir gün sonra e, bu dediğim şeylerin dışında bir şey olmadı. Bir gün sonra e, yavaş yavaş normale dönmeye başladık. Ve şu anda e, bu şekilde işte bitirdik süreci. Video bu şekildeydi. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. E, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.